Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kendinden şarj aletli bir lityum iyon pil inceleyeceğiz. Bu bildiğiniz on sekiz altı yüz elli pil. Çapı on sekiz milimetre, boyu, boyu yüksekliği ise altmış beş milimetre. Power-Xtra marka iki bin dört yüz miliamper saatlik bir pil. Peki kendinden şarj aletli ne demek? Bu pilin içinde dahili bir şarj aleti var. Type-C bir kabloyu taktığınız anda buradan artık şarj olmaya başlıyor. Herhangi bir şarj aletine ihtiyacınız yok. Şöyle kendi kutusu bu şekilde, kendi kutusunda zaten bir tane Type-C kablosu var. Bununla şarj edebilirsiniz. Burada gördüğünüz tüm uygulamalarda bu pili kullanabilirsiniz. El feneri, oyun konsolu, mouse. Artık sizin on sekiz altı yüz elli piliniz nerede çalışıyorsa bu pili de oralarda kullanabilirsiniz. Başlı olduğu için de bazı uygulamalarda direkt tercih sebebi olabilir. Kendi üstünde bir U S B bulundurması bence çok önemli bir özellik. Hepimizde çeşitli lityum iyon şarj aletleri yok, çeşitli pil şarj aletleri yok. Ama herkeste bir Type-C şarj aleti, Type-C kablosu vardır ki zaten ürünün kutusundan da çıkıyor söylediğim gibi. Ayrıca bir işte laptop U S B'sinden, cep telefonu adaptöründen güç alarak besleyebilirsiniz. Şu şekilde herhangi bir şeyle şarja taktığımızda bir şarj kablosuyla şuradan şarja taktığımızda ışık yanıyor ve şarj işlemi başlıyor. Videoda ne kadar görünüyor bilmesem de buradaki kırmızı ışık şarjın başladığını gösteriyor. Şimdi şu ürünle bu pilin kaç miliamperle şarj olduğunu ölçeceğiz. Bazen videolarımda bir yanlış anlaşılma oluyor. Ya bizde bu ekipmanlar yok ki biz bunu nasıl şarj edeceğiz deniliyor. Benim kullandığım ekipmanların çok büyük bölümü doğrulama için, videoyu göstermek için. Sizin şuradaki şarj kablosu ve pil dışında hiçbir şeye ihtiyacınız yok bu ürünü kullanmak için. Ben bununla bu pilimi kaç miliamperle şarj ediyorum, kaç saatte şarj ederim buna bakacağım. Bu cihazı çeşitli videolardan biliyor olabilirsiniz. Bu cihaz kendi üzerinden kaç miliamper akım geçtiğini bize gösteren bir cihaz. Yani çeşitli adaptörleri test etmek için de bunu kullanabilirsiniz. Cep telefonunuzun adaptörünü test etmek için de onu kullanabilirsiniz. Belki şu an fikri geldi. Belki bu ürünü sadece tanıtmak için de bir video çekebilirim. Şu şekilde yine aynı. Araya bunu soktuğumda da kırmızı ışığı yandı. yedi yüz miliamperle şu anda ürünüm şarj oluyor. Kapasitesi kaçtı? iki bin dört yüz miliamper saat. Ben yedi yüz ile şarj ediyorum. üç buçuk saat, dört saat civarında bu ürünün şarj olmasını bekliyorum. Daha yavaş da şarj edebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Bu ürünü şuralardan da şarj edebiliriz. Normal klasik bir on sekiz altı yüz elli gibi buralardan da şarj edebiliriz. Şu an dokununca hissettim. Burada ısınma var ama direkt şarj işlemi buranın altında gerçekleştiği için normal. Ürünün ismi P X on sekiz altı yüz elli Type-C. Power-Xtra markasının zaten birçok ürününü incelemiştim biliyorsunuz. Bu da iki bin dört yüz miliamper saatlik ve kendinden şarj aletli ürün. Bence çok kullanışlı. Tabii ki tüm pillerin bu yapıda olmasına gerek yok. Ama çeşitli piller var. Şimdi dokuz volt bir pil de var. Onları da inceleyeceğim. Şarj kablom da pek temiz değilmiş. Çeşitli dokuz volt piller var mesela. Bunun da Type-C ile şarj olanı var. Çok daha ilginci bu pil üç nokta yedi voltluk lityum iyon pil ama e, voltajını üç, bir buçuk volta düşüren bir dönüştürücü var içinde. Bu da Type-C'den şarj oluyor. Tepede bunun şarj olma yeri. Bunu da bir buçuk voltla kullanıyoruz. Bu tür ürünleri de inceleyeceğim. Daha ilerleyen zamanlarda kapasite testi yapıp e, ürünün içini de açarız. Neler varmış bunun içinde. Nasıl T P kırk elli altı gibi bir modül kullandıklarını düşünüyorum ben açıkçası.
Ee, video ilginizi çekiyorsa veya farklı videolarda video, video çekilmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hangi konularda video çekilmesini istiyorsanız, ben de hangi konularda izlenecek içerik varsa o alanlarda bir şeyler çekmek isterim. Eğer o güne kadar yasak kalkmış olursa meşhur çekilişimizi yapacağız. Bunun için de Piladam bir kanalımı Instagram'dan takip edebilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler.